Valilik önünde bir araya gelen yüzü aşkın motosikletli kendilerine sosyal medyadan çağrı yapan Vali Aslan'la konvoy oluşturdu. Yaklaşık yirmi kilometrelik yolculuğun sonunda Korugöl Tabiat Parkı'na ulaşan grup bir süre buradaki sosyal tesiste vakit geçirdi. Vali Aslan yaptığı açıklamada kentte motosiklet kullanımının yaygın olduğuna dikkati çekerek farkındalık oluşturma açısından motosiklet kulüpleri, Gençlik ve Spor, Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlükleri ile Valilik organizasyonu kapsamında güzel etkinlik tertip ettiklerini söyledi. Motosikletlilerle Korugöl Tabiat Parkı'na kadar sürüş gerçekleştirdiklerini anlatan Aslan şunları kaydetti.
Değerli hemşerilerim, ilimiz Düzce'de iki tekerli vasıta yani bisikletler ve motosikletler kullanımı oldukça yaygın. Bu boyutta bugün nizami iki tekerlekli vasıta sürüşü noktasında bir farkındalık yaratmak açısından Düzce Motosiklet Kulübü ile beraber Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, Milli Parklar Müdürlüğümüz, Valiliğimizin koordinasyonunda güzel bir etkinlik tertip ettik. Valiliğimizden başlayarak Korugöl Tabiat Parkı'na kadar bir sürüş sağladık. Malumlar olduğu üzere daha önce de ifade etmiştik. Korugöl'ün yolu Düzce Belediyesi ile Düzce İl Özel İdaresi'nin ortak çalışmasıyla tamamlandı. Hem sürücülerimiz bu yolu görsünler istedik. Hem de iki tekerlekli vasıtaların kullanımında özellikle motosikleti tabir ettiğimiz daha güçlü vasıtaların kullanımında mutlak bir şekilde eğitimler tamamlanıp ehliyete bağlanılması ve nizami ekipmanlarla motorların kullanılmasını özellikle hemşerilerimizden rica ediyoruz. Keyifli bir spor ama kurallara uyduğumuz ekipmanlarıyla kullandığımız sürece keyifli bir spor. İki teker üzerinde ister istemez yapılabilecek bir hatanın, oluşabilecek bir kazanın bazen telafisi imkansız hale gelebilmekte.